Günaydınlar. Gününüz aydın olsun. Yüreğinizde güneş doğsun. Bir kısa bir cümleyle açılış yapacağım. O da şöyle. Memurluk bilgiyle başlar. Ama iyi memur olmak, iyi insan olmakla olur. Çünkü çok güzel bir ibaredir. İyilik iyidir. Bunun ben kökenini bulamadım kimdendir. Ama böyle karakter olarak ya Yunus Emre ya da Mevlana'ya benzer bir ibaredir. Evet, iyilik iyidir diyerek o zaman en iyi derslerden biri idare hukuku. Hangi bölümdeydik? İdari teşkilat. İdari teşkilatın hangi başlığındaydık? Yardımcı kuruluşlar. Ne yaptım ben size? Önce yardımcı kuruluşların ortak özelliklerini saydım. Sonra birinci yardımcı kuruluş Danıştay'a geçtim. Ve şunu açıkladım. Aslında sizin için şu vurguyu yaptım. Bizim konumuz idare hukuk olduğu için bir, Danıştay'ın idari teşkilatı, ikincisi idari görevlerini anlatacağım. Ha, yargısal teşkilat ve yargısal görevleri nerede olacaktır? Onu da ben anlatacağım. Ama idare hukukun son ünitesi idari yargıda. Evet, bunlar bizim idari teşkilatımız ki değineceğiz ama sizin için bir iyilik yaptım. Bugün hep iyilikten gidiyoruz. O da şöyle: yargısal teşkilat nedir? Yargısal kuruluşlar nedir? Bu başlığın konusu değil ama kafamızda bir e, genel bir tablo olsun diye bakalım neler olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, perdemizi açalım ve genel olarak Danıştay'ın yargısal kuruluşlarına baktığımız zaman şöyle bir kaba taslak bir tablo çizebiliriz. Bir, dava daireleri Danıştay'ın. Peki aşağıdaki mahkemeler diyoruz ya idari yargıda. Hangi davalar var? İdari davalar ve vergi, değil mi? Orada da zaten ilk derece mahkemeler, idare ve vergi mahkemeleri var. Doğal olarak o zaman buradaki dairelerde iki esastan oluşacak. Birincisi idari dava daireleri ve ikincisi ise vergi dava daireleri. Fakat bir şeye dikkat edin sevgili arkadaşlar. Temyiz merciidir bunlar ama istisnai olarak bazı davalar dosya alacağız. Nereye gidiyorsun? Ben direkt gidiyorum, dava Danıştay'da açacağım. O zaman onun adı nedir? Onun adı ilk derece mahkemesidir. Peki bu bizim Danıştay'ın yargısal kuruluşlarında birincisi.
İkinci evreye geçelim. Aslında şöyle bir sıralama yapabiliriz. Kurullar. Peki hangi kurullar? E burada idari dava daireleri var ya, bir de vergi dava daireleri. O zaman mantıken etrafa kaç tane kurulumuz olmalı? İki tür. Bir idari dava daireleri, bir de nedir arkadaşlar? Vergi dava daireleri. Hayatımda bir gün ses sanatçısına idari yargılama anlatacağımı <laughs> düşünmezdim. Ama anlatıyorum işte. O da bana eşlik ediyor, sayıyor işte. Peki ben bu süreçleri size idari yargıda anlatacağım. Kurul nedir? Bu mahkemeler nedir? Ama genel bir kafamızda bir genel bir şema otursun diye ve şöyle diyelim, artık Danıştay'ın ne anlama geliyor biliyor musunuz bu içtihatları? Çünkü onun adı İçtihatları Birleştirme Kurulu'dur. Yüksek lisans tezler çalıştırmada, doktorada genelde biz bunu yaparız. Öğrencilerden şunu deriz: konu seçiyorsan muhakkak tezin bir bölümü mahkeme kararları olsun. Niye? Bu kadar zengin bir kaynak varsa, şaka değil ha, onlar yürüyen hukuk e, kitapları diyelim o Danıştay'ın hakimlerine. Yıllarını bu alanda vermişler ve bunlar ne yapıyor? Bir dava geliyor bunlara ve o konuda hüküm veriyorlar ve o konuda gerekçe yazıyorlar. O gerekçe var ya, o kadar değerli ki şimdi o gerekçeleri topladığımız zaman, analiz ettiğimiz zaman ne oluyor? Güzel bir, harika bir akademik tez ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ben hep bu tez çalışmalarında muhakkak birinci bir bölümü içtihatlara yer vereceksin diyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, gelelim sorumuza. Danıştay'ın idari görevleriyle ilgili yukarıdaki sayılardan hangileri istişari faaliyetlerden değildir? Buna dikkat edin. Aslında birazdan biz Danıştay'ın görevlerine bakacağız da ama bakalım durum nedir? Kamu mallarını devretme kararı, <clears throat> Cumhurbaşkanı tarafından herhangi bir konuda görüş bildirme, imtiyaz sözleşmesi hakkında inceleme. Yani görüş var, inceleme var ve gelelim buna. Bir kere bu hiç bizim konumuz olmamalıdır. Neden olmamalıdır? Çünkü bu Danıştay'ın yargısal görevidir. Bu ne diyor sevgili arkadaşlar? Danıştay'ın idari görevleriyle ilgili. Ha, burada cevap sevgili arkadaşlar bu olacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü kamu mallarına devretmek gerçekten bağlayıcı bir karardır. İstişari değil. Yani şunu demek istiyorum. Danıştay'ın kamu malları A kuruluşundan alıp B kuruluşuna verince işte burada ne olacaktır arkadaşlar? Ciddi anlamda bir yetki kullanmış oluyor ve dolayısıyla istişari değil. Peki bunu niye seçmedik? Aslında neden biliyor musunuz? Bu da istişari değil. Ama bu Danıştay'ın yargısal görevidir. Fark ettiniz mi? Burada ne diyor? Danıştay'ın idari görevleriyle ilgili. Dolayısıyla cevabımız da A şıkkı oldu. Bu soruda bu şekilde çözmüş olduk. Peki devam edelim bakalım.
Nedir durum? Şimdi Danıştay. Gördüğünüz gibi burada biraz zoom yapacağız. Neden biliyor musunuz? Çünkü artık yargısal margısal kısmını boş verin. O İ U K'ta kaldı. Şimdi konumuz Danıştay'ın idari kısmıdır. Peki bu idari kısmı nedir? Bir, Danıştay'ın idari görevlerini ben size açıklayacağım. İki, Danıştay'ın idari kuruluşlarını. Bakalım idari kuruluşlarımız nelerdir? Önceki videoda da vardı. Bir nevi tekrar olacak. Danıştay Genel Kurulu. Danıştay birinci daire. Dikkat edin buna sevgili arkadaşlar. Normalde Danıştay dava daireleri mahkeme demektir. Yargısal kuruluştur ama o daireler, mahkemeler kaçtan başlıyor? ikiden. O zaman birinci daire mahkeme değil, devam edelim. Başkanlık kurulu. Bunu önceki videoda da dedim. Üyelerin toplandığı yer genel kurulsa genel kurulu yöneten de başkan olur ve onun ekip arkadaşları. Ekip arkadaşlarına da başkanlık kurulu derim. Evet, T B M M'de de bunun karşılığı başkanlık divanıdır. Divan ve kurul aslında Türkçe itibariyle hukuk literatüründe bir farkı yok. Yüksek Disiplin Kurulu ve Disiplin Kurulu. Bu ikisini birbirinden ayırt etmek için siz adaylar için tabii ki akademik bir e, anlatım için değil, ikisini ayırt etmek için şöyle diyelim. Danıştay'da iki kesim bulunuyor. Bir, yargı mensupları, hakimler ve savcı da diyelim. İkincisi personel değil mi? İdari işler var, arşiv var vesaire. Bunu kastediyoruz. Arkadaşım bilirkişi olarak Danıştay'a gitmişti. Diyor gittim şey almaya, e, dosya almaya. Bilirkişi alır dosya, inceler, mutalaa yapar. Sonra kendi görüşünü sunar. Diyor ben de çanta götürdüm. Herhalde bir tane dosya verecekler. Ben de onu koyacağım, getireceğim. Diyor bir baktım bana dedi ki gel benimle oradaki personel. Gittik diyor şeye, bir tane diyor bu şey taşıyan var ya marketlerde kola e, kutuları falan böyle büyük. Diyor baktım o arabayla geldi. Yaklaşık üç çuval dosya. üç çuval. Al dedi, bu da senin dosyaların. Bunları inceleyeceksin ve kendi bilirkişi raporunu vereceksin. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Danıştay'da herkes yargıda, karar organında yer almıyor. Danıştay'da bir sürü personel var. <clears throat> Oradaki kural ihlal eden, dediğim gibi sizin dersinize karşılık düzeyinde disiplin kurulu karar veriyor. Hakimler için yüksek disiplin kurulu. Genel sekreter normal. Yani eğer bir, bir kuruluşun idari kuruluşun diyorsak onun vazgeçilmezi nedir? Genel sekreter. Fakat ilginç olan ne biliyor musunuz? Genel sekreterin bambaşka yeri var Danıştay'da. Ki birazdan onu açıklayacağım. Tuhaf bir statüsü var. E, benzese benzese biliyor musunuz neye benzer? İngiltere'deki lordlara. Lord asiller demektir. Hatta İngiltere'de parlamento iki esastandır. Bir, Avam kamerası ya da Avam Meclisi, ikincisi Lordlar Kamerası, yani Lordlar Meclisi ki o aristokratlar, asillerdir ki ilginç olan genel sekreterin orada statüsü odur ve hakimlikte de buna dair soru vardır. Onu orada açıklayalım. Müsaade edersiniz. Devam edelim. Şimdi gelelim sevgili arkadaşlar Danıştay'ın idari görevlerine. Ben size şöyle açıklama yaptım. Aslında e, iki bin on yedi öncesi buradaki görevleri çok fazlaydı Danıştay'ın. Yani idari görevleri. Fakat iki bin on yediden sonra bazı görev ve yetkileri alındı elinden. Dolayısıyla çok fazla saymayacağım ben size. En fazla sayacağım üç tane olacak. Bir, kamu hizmeti imtiyaz sözleşmesi ilgili inceleme yapmak ki süresi de iki aydır. Ne kadar söyledim. Bütün videolarda istatistik tutsanız bugüne kadar imtiyazla ilgili herhalde bir otuz defa farklı videolarda açıkladım. Yani bu saatten sonra benim videomu izleyip ve imtiyaz sözleşmesiyle ilgili soru cevaplanmıyorsa, şimdi biraz duygusal girmeyeyim. Evet, yani en yumuşak biçimi budur. Üzülürüm. Şimdi Cumhurbaşkanı herhangi bir konuda görüş alabilir. Somut bir örnek vereceğim size. Bunu anlayın. Çünkü bunlar örneksiz havada kalır. Düşünün mesela bir şirket, artık barış süreci başladı ya Türkiye'de. Şimdi birçok Güneydoğu'da ve o bölgelerimizde mayınlar vardır. Hala patlamamıştır. Bir şirket diyor ki kardeşim bak ben e, o bölgenin taramasını alacağım. Şaka değil ha, kilometrelerce şey ve çok ciddi tehlikeler de var. Özel cihazlarla geleceğim vesaire. Fakat o bölgenin taramasını yaptıktan sonra ben orada tarım yetiştireceğim. Dolayısıyla senden bir ricam var. Bizim idaremize diyor. Mesela Tarım Bakanlığımıza, Tarım ve Orman Bakanlığımıza. O bölge yap işlet devretle bana kırk dokuz yılına vereceksiniz. Peki tamam, olabilir mi? Böyle bir sözleşme olur. Niye? Candan daha önemli, değerli bir şey yoktur. Değil mi arkadaşlar? O zaman o bizim vatandaşlarımızın can güvenliği teminatı alsın. Sonra alsın işte al işlet, nasıl olsa hazine ait arazidir, boş duruyor. Zaten bizimdir, tekrar bize vereceksin. Fakat bu konuda ne olabilir? İsteseler bu konuda Cumhurbaşkanı havale edebilirler ve Cumhurbaşkanı isterse bu konuda Danıştay'ın görüşünü alabilir. Peki bakalım Danıştay ne diyor? Danıştay diyor ki evet, yap işlet devret bu konuda bir sakıncası yoktur. Dolayısıyla verebilirsiniz. Dikkat edin, Cumhurbaşkanı istese bu konuda görüş alabilir. Aksi de olabilir. Aksi de böyle olabilir. İşte Danıştay der ki ya bu sakıncalı bir sözleşmedir, yapmayın. Peki yapmayın dedikten sonra buna rağmen Cumhurbaşkanı bu sözleşmeyi yapabilir mi? Tabii ki, niye? Burada görüş bildirmektir. Anlaşıldı mı? Fakat bunu da söyleyeyim. Eğer Danıştay'ın görüşü baştan olumsuzsa bu sözleşme yapıldıktan sonra dava Danıştay'a gelecekse sözleşme olarak herhalde olumsuz dediği şeyin mahkemede de icabına bakabilir ama sonuçta görüş bildirmektir. Ve gelelim buna.
Bu bağlayıcı yetkidir. Biraz önce de soru çözdük. Kamu mallarının devrine karar vermektir. Evet, yani bunun örneğini şöyle düşünün. Ankara Belediyesi mesela Ankara Üniversitesi'nin kampüsünden bir alan istiyor. Niye? Buradan bir yol çeksem trafik çözülür. Ve Ankara Üniversitesi kampüsünden bu alanı vermek istemiyor. Ne olacak? O zaman Ankara Belediyesi Danıştay'a başvuracak ve diyecek ki ben bunun parasını ödemek istiyorum ve bu bana ihtiyaçtır. Şimdi burada biliyor musunuz karar mekanizması kimdir? Burada karar mekanizması Danıştay'dır. Eğer Danıştay belediyenin talebini doğru ve haklı bulursa Ankara Üniversitesi'ne rağmen onu alabilir. Peki bir soru. Burada ne oldu? Bağlayıcı bir yetki kullanmadı mı? Ee, Danıştay birinci daire ki o yapıyor. Tabii ki o zaman bu en önemli yetkilerden biri. Evet, eskiden piyasa, tabii ki bu piyasa biliyor musunuz? Bilgi kirlenmesi çok fazla vardır. Dikkat edin arkadaşlar. İzlediğiniz YouTube'lar, ondan sonra basılan kitaplar, bazen biliyor musunuz çok ismi resmi olan yayın evlerinin mesela kitapları neye düşmüş? İnternete düşmüş. Yani öğrenci adını yazıyor, mesela beş yüz sayfalık notu indirebiliyor. Eyvallah da o notlar güncel mi değil mi ona dikkat edin. Yani hep de bedavacı olmayalım. Dolayısıyla mesela bakınız eskiden biz burada ne yazıyorduk? Belediyelerin kuruluşu hakkında görüş bildirmek. Tüzük tasarılar hakkında işte inceleme yapmak. Ama bunlar artık kalmadı ki. Dolayısıyla güncel özellikle gerçekten var ya, hangi dersi de piyasadan, internetten bedava yapmak istiyorsanız yapın da idarede bunu yapmayın. İdare, ilk video hatırlayın, idare hukuku dinamik bir hukuk dalıdır. Dinamik deyince bazıları böyle yapıyor. Dinamik derken bundan bahsetmiyoruz. Sürekli değişkendir. Yani gerçekten bir idare hukuku hocası var ya, bu ders anlatırken aynen o cambaz gibi o ipin üstündedir. Neden biliyor musunuz? Kolay değildir. Ben bu, bu dersi şimdi anlatıyorum. Belki dün gece bir kanun değişikliği olmuştur. O kadar hızlı değişiyor. Dolayısıyla bunu dikkate alın sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi bir tane e, bakalım nedir? Sayıştay'ın e, nedir? İdari görevler. Genel sekreterlik dedim ya, bunun üzerinde biraz özel duracağım. Bakalım durumu nedir sevgili arkadaşlar. Bu hepsini açalım ve buna dair bilgiler verelim size. Önce genel sekreterden başlayalım. Seçim görevleriyle iç tüzük ve yönetmeliği kabul eder. Danıştay Genel Kurulu ve Danıştay üyelerinden oluşur. Kısacası nedir biliyor musunuz? Danıştay'ın içindeki kuruluşlar ancak hakim ve savcılardan olur. Ve burada tek istisnası nedir? Tetkik hakimleri, bakınız ben not ettim. Tetkik hakimleri Danıştay'ın üyesi değildir.
Ki bunu da başka bir şeyde videoda örnek verdim. Mesela şimdi hakim adayı dediğimiz gençler vardır değil mi? Sınava giriyor, kazanıyor değil mi? Mülakatı geçiyor. Adalet Akademisi'nden de, stajyerlikten de geçiyor, hakim atanıyor. Aslında tetkik hakimi de atanabilir. Şaka değil ha. Gidip işte küçük illerde hakim yapma görevini yapmaktansa ne yapıyor? Danıştay'da tetkik hakimi oluyor. Fakat o tetkik hakimi dediğimizde Danıştay'ın üyesi değildir. Genel kurulda yer almıyor. Oylamalarda bir rolü yoktur. Ama en büyük avantajı nedir? Çok sağlam davaları işte mutalasını yapacak, kendi şerhini koyacak ve nihayet Danıştay'ın dava daireleri de bu konuda hüküm verecek. Geçelim birinci daire. Birinci daire mahkeme değil ya. Bakalım ne diyor? Kamu hizmet imtiyaz şartlaşma sözleşmeleri ve en önemlisi kamu mallarının devrine karar vermek. O zaman not defteri olanlar not etsinler. Birinci dairenin iki tane önemli görevini burada saydım. Hangileridir onlar? Birincisi sevgili arkadaşlar, kamu mallarının devrine karar vermektir. İkincisi imtiyaz sözleşmesi ile ilgili düşünce bildirmek. Evet, eğer otuz defa imtiyazı tekrarladıysam bu da oldu otuz birinci ve gördüğünüz gibi imtiyazı çok çok fazla tekrarlıyoruz. Başkanlık kurulu kimdir? Bakınız bunu hangi mantıkla? Ben karşılaştırmayı çok severim. Ve bu videoları izlediğiniz zaman defalarca karşılaştırmaları gördünüz. O zaman gelin burada da karşılaştırma yapalım. Meclis Başkanlık Divanı, Danıştay Başkanlık Kurulu. Yani hemen hemen, hemen hemen aynı şey diyebiliriz. O zaman orada meclis başkanı varsa burada Danıştay Başkanı var. Devam edelim. Başsavcı var. Orada başkan vekili varsa burada da başkan vekili var ve daire başkanlarından oluşur. Yani ekip budur. Başkanlık kurulu. Ne içindir? Esas itibariyle genel kurulu yönetmekle yetkilidir. Yüksek Disiplin Kurulu'na bakalım. Yüksek Disiplin Kurulu hakim, yargı mensubu görevler var ya Danıştay'da, onlarla ilgili disiplin işlemleri yapmak içindir. Bu. Peki bir tane var, disiplin kurulu olması lazım. Yoksa da ben şefahen söyleyeyim varmış. Evet, bu kimdir? Danıştay'ın içinde memurlar var değil mi? Bir, yani koskoca bir Danıştay binasında sadece hakim ve savcı yok. Katiplerden tutunuz, sekreterlerden tutunuz, mali işlerden tutunuz, hesap işlerinden, arşivden vesaire hepsi. İşte bunu kastediyor. Şimdi bakalım, gördüğünüz gibi Danıştay'la işimiz bitmemiş. Sayıştay'la da işimiz çok olacak, haberiniz olsun. İşte gelelim bu genel sekreterliğe sevgili arkadaşlar. Şimdi genel sekreterlik diyoruz ya. Danıştay, önce bir Danıştay Genel Kurulu'na bakalım. Kimler vardır? Özeti kimdir biliyor musunuz? Danıştay'ın hakim ve savcıları. Kimdir? Danıştay Başkanı, Başsavcısı, Başkan Vekili, daire başkanları ki biraz önce söyledim. Genel kurul toplanma, görüş bildirme yeter sayısı başkan ve üye tam sayısıyla olur. Şimdi gelelim bunu T B M ile karşılaştıralım. T B M'de toplantı yeter sayısı kaçtır? Üçte bir. Karar yeter sayısı kaçtır? Katılanların salt çoğunluğuyla. Burada ne diyor? İşte bu üyelerle toplanır ve yeter sayı da tam sayıdır. Ama hangi tam sayı? Üyelerin tam sayısı.
Peki Danıştay üye tam sayısı kaçtır? Dediğim gibi anayasada olmadığı için, kanunda da daire sayısı değiştikçe üye sayısı değiştiği için o konuda bir fikir yürütmeyeceğiz. Sizin de bilmenize gerek yok. Unutmayın, eksik bilgi kadar fazla bilgi de sizin için zarar, zararlıdır. Hangi açıdan? Yani şöyle, bu da işte piyasada kirliliklerden biri. Anlatabildim mi? Nasıl bir örnek vereyim? Ee, bunu dikkate alın. Mesela adam var ya, sırf kitabı satılsın diye özgün sorular diye bir kitap çıkarıyor ve içinde mesela normalde iki yüz üç yüz soru olacaksa altı yüz soru koymuş. Nereden koymuş biliyor musunuz? İnanın biliyor musunuz? Eğitimci olmak çok zor bir şeydir. Götürmüş belediye kanunu, köy kanunu, Sayıştay kanunu, Danıştay kanunu. Word ortamını indirebiliyor değil mi? Çok basit. Birinci madde, ikinci madde her birini bir soru yapsa var ya en azı bin tane soru çıkarır. Çözümü nasıl veriyor biliyor musun? Aynı maddeye veriyor. Yani size bir soru oluşturma tekniğini anlatayım. Mesela belediye kanunu başlık nedir? Belediye meclisin görevleri. Mesela bir maddedir değil mi? Tamam. Şimdi sorumuzu oluşturur. Aşağıdakilerden hangisi belediye meclisinin görevlerinden biri değil? Soru oluştu mu? Şimdi altta da maddede de şıklar var değil mi? O şıkları bölecek cümleleri A, B, C, D böldü mü? Sonra birini de yanlış yazacak. Yapar yerine yapamaz diyecek. Yapamaz yerine yapar diyecek. O da cevap olacak. Sonra ne olacak? Hazır maddeye de koyacak çözüme. Alın işte siz de piyasada işte altı yüz elli yedi yüz liraya vereceksiniz ona. Buna, bu da işte bir nevi bilgi kirliliği sayılıyor. Dolayısıyla her zaman bunu diyorum. Üç sektör gerçekten var ya ticaretle buluştuğu zaman tehlikeli olabilir. Bir, din işleri, ikincisi sağlık işleri, üçüncüsü eğitim. Üçü de sırf ticari olarak düşündüğü zaman çok çok farklı olabilir. Eğitimdir, sağlık da öyledir. Düşünebiliyor musun? Kendi kendimize diyor, aman ha sakın ameliyatı özelde olma. Aslında öyle bir şey yoktu ama içimizde bir korku var. Niye? Seni alacak hasta olmadığın zaman para, masraf çıkar. O bize, o belki o hastane öyle değil ha, ama bize öyle bir duyguyu aşılamışlar. Dolayısıyla aynısı bu sektörde de vardır. Anlatabildim mi? Yani bir nevi içindeki o bilgi birikiminden ziyade bütün derdine biliyor musunuz? Kendini pazarlamaktır. Ve iyi de pazarlıyorlar ha. Yani kabında bir şey yok, birikim yoktur ama öyle pazarlıyor ki bir bakıyorsunuz reyting e, havalara vurmuş. Sanat dünyası da öyle değil mi? E, Etrabe. Sana yemin ederim öyle bir sanatçılar var ki belki var ya ömür boyu adını duymayacaksınız. Bir kafede böyle çalıyor ama o şey, şeyi sunamamıştır. O öyle atsız gidecektir. Ama bir bakıyorsunuz mesela top onlarda, top yirmilerde çıkıyor. Ses detone, ondan sonra yeminim burada var ya öyle şarkılar var ki adını vermek isterdim de ama davalık olacağım için hiç söylemek istemiyorum. Ya insan bunu nasıl, ben kırk derece ateşim olsa hezeyan içinde böyle bir cümleler yazmazdım ya. Nasıl bunu yazdı? Nasıl tutundu ve nasıl bir yıldır listede birinci sırada yer alıyor?
İnanın bunlar hepsi aynı şeydir. O zaman bu mantıkla sevgili arkadaşlar dikkat edin piyasadaki şeye, e, sorulara, kaynaklara. Her kalın olan şeyi almayın. Aa bunu ne kadar bu. Her farklı olan şeyi inanmayın. Aa bunun soruları çok farklıdır. Çok farklı olmak sınavdan e, sizi uzaklaştırabilir. Dolayısıyla cümlemin başına dönelim. Eksik bilgi kadar fazla bilgi de sizin için zararlıdır. Hangi açıdan? Hedefiniz nedir? Memur olmak mı? Hakim olmak mı? O hedefe yönelik stratejinizi belirleyin ve o yolda gidin. Devam edelim. Genel kurul toplanma görüşmeye ben bahsettim size. Kararlar çoğunlukları eyvallah. İşte Danıştay Başkanı vereceği idari ve yazı işler yürütülür. İşte ben bir tane vurgu vardır, onu söylemek istiyorum. Bakın diğer sayfada mı? Evet. Hakimlikte soruldu ama sizinle paylaşacağım. Ha bu ilginç. Çok da hoşunuza gidecek biliyor musunuz? Bakalım nedir? Danıştay Genel Sekreter, Danıştay Başkanı tarafından üyeler arasından atanır. Demek o sekreter dediğin şey öyle sıradan bir makam değildir. Zaten Danıştay'ın hakimidir. Mesela tetkik hakimi olamaz. Genel sekreter disiplin kovuşturmasına karar veren ilgili kurul yüksek, yani ne diyor biliyor musunuz? Genel sekreter hakkında eğer bir disiplin cezası verilecek yetkili makam varsa o da Yüksek Disiplin Kurulu'dur. Bunu devam edelim. Bu ibareye dikkat edin. Bu sınavda soruldu. Genel sekreter hakkında yetkili merci tarafından istifa etmeye davet edilir. Buna dikkat edin. Kararı tebliğ tarihinden itibaren bir ay içinde uymazsa istifa edilmiş sayılır. Biraz da devam edelim. Bir aylık süre içinde ilgili izinli sayılır. Bu ibare biliyor musun benim çok dikkatimi çekti. İnanın sınavda sorulmadan önce de ben bu dikkatimi çekip öğrencilerle paylaştım. Şöyle, İngiltere'de Lordlar Meclisi var ya üyeleri, yani asiller diyelim. Bugünkü tabirle aristokratlar ya da İlber Ortaylı'nın tabiriyle aristokrasinin oluşması için e, okumak tek başına zengin olmak yeterli değil. Mesela benim kuşağımda kim aristokrat olma olasılığı var? Ben şimdi akademisyenim ya, benim çocuğum da o şekilde olacaktır. Sonra onun çocuğu yani dedesinden yola çıkarak o ibare belki kullanabilir. O da belki. Şimdi gelelim buraya. Lordlar Meclisi'nde bir e, Lordlar Kamerası'ndaki üyenin asla kovuldun demezler. İhraç edildin demezler. Ne derler biliyor musun? İstifaya davet ederler. Ve bir süre verilir. O süre içinde istifa etmese istifa edilmiş sayılır. Aslında kibarlığı görüyor musunuz? Hangi türden bir kibarlıktır? E sonuçta kovuluyor değil mi? Ama ben hep bunu diyorum. Önemli olan nedir biliyorsun? Uslup, günlük ilişkide de bu önemli değil mi? Düşünebiliyorsun. Ben Etrabi'ye İki cümle kurun. Bir, beni yanlış anladın. İki, yanlış anlaşıldım. Aslında ikisi de aynı kapıya gider. Ama doğru üslup nedir biliyor musun? Beni yanlış anladın demem değil. Çünkü o onu suçlamaktır. Şöyle demem lazım. Yanlış anlaşıldım. Şimdi biliyor musun? Bu da burada aynı şeydir ha. Aslında sonunda biliyor musunuz ne yapıyor? Sonunda bu adamı görevden alıyorlar değil mi? Sürede bir aydır. Fakat hangi prosedürle görevden alınıyor? Önce istifaya davet edilir. Sonra etmezse zaten bir ay içinde istifa etmiş sayılır. Dolayısıyla bu çok ilginç bir ibareydi. Danıştay Kanunu'ndan ben gördüm. Öğrencilerimle de paylaştık ve sınavda da soruldu işte. Hatta diyor bir ay içinde de maaşı da verilir. Ha. Yani o bir ayı da hakkını ihlal etmiyorlar. Genel sekreter kendisiyle ilgili verilen karara karşı tebliğ tarihi itibaren en geç on beş gün içinde dava aç. Bu çok olağanüstü bir açıklama değil. Neden biliyor musunuz? Zaten bunu bir idari işlem kabul ediliyor. Her idari işleme karşı dava açıldığı gibi bu da dava açabilir. Tek farkı ne biliyor musunuz? Normalde genel süre bizde davada altmış gündür ama bununki on beş gündür. Anlaşıldı mı? Peki şimdi dikkat edin. İşlemin adına bakın. İstifaya davet etme işlemi. Bu bir işlemdir. İşleme karşı ne oluyor? İptal davası ki İ U K'ta inşallah ben onu size işlemiş olacağım. Daha detaylı anlatacağım. İptal nedir, nasıl oluyor? Aşağıdakilerden hangisi Danıştay Genel Kurulu'nun oluşumunda yer almaz? Danıştay'ın yapısında, oylamada yer alamayan kişi ne olacak? Sizin için çok sürpriz bir seçenek olmamalı diye düşünüyorum. Evet, bakalım nedir? Tetkik hakimleri, genel sekreter, başsavcı, başkan ve daire başkanı. Cevabı A şıkkıdır. Niye? Çünkü Danıştay tetkik hakimleri üye değil, yani oylamalarda yer almıyor. Sevgili arkadaşlar, ben bu şekilde sizin için Danıştay'ı kapattım. Yani yardımcı kuruluşlarda Danıştay tamam. Ve mantıken de bu videonun sonuna geldik. O zaman diğer bir videoda en az Danıştay kadar çok detaylı işleyeceğim bir konu olacak. Onun adı da Sayıştay'dır. Sevgili arkadaş, dinlenme zamanı. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.